Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Ali, kanalımıza hoş geldiniz. Şu an Balıkesir Akçay'dayız, sahilde. Dün akşam saatlerinde geldim. Bir önceki videoya kapanış yapamadım ama bu videoya en azından açılış yapayım. Akçay'dayız. Birazdan da burada bugün dinlendik. Birazdan da şeye çıkacağız. İstanbul'a doğru. Şöyle bir Akçay sahili görün. Turist akını mı var? Hayırdır ya. <laughs> Şöyle bir Luna Park var ileride. Buradayız. Bizim köy gene burada. Yolda hiç bizi üzmedi. Tabii yollar bazı yerler bizi üzdü. Türk bayrağımız her zamanki gibi. Süper bir şey. Akçay çarşı sahilde böyle. Geziyoruz. Şimdi İstanbul'a dönüş yapacağız. İnşallah güzel bir yolculuk olacak bizim için de. Sizler için de güzel görüntüler yakalayacağız. Beğenmeyi, takip etmeyi, yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi sizlerin kanalı, sizlerle beraber büyüyeceğiz. Sizlerle beraber paylaşıyoruz. Ben anılarımı, yolları paylaşıyorum. İzliyorsunuz. Teşekkür ederim seyrettiğiniz için. Kendinize iyi bakın. Yolda görüşürüz. İyi seyirler. Evet gençler, yola çıkmaya hazırız. İstanbul'a doğru yolculuk maceramız başlasın bakalım. İyi seyirler. Dediğim gibi beğenmenizi, yorumlarınızı ve takibinizi özellikle bekliyorum. Kendinize iyi bakınız. Beyler, bayanlar. Çok seksi bir konuşma oldu ben. <laughs> Hadi gidelim. Motor biraz pislendi ama uzun yol normaldir. Nereden çıkacağız? Buradan bir yerden çıkarız herhalde. Çıkarız burada. Buradan çıkılır mı? Sen gelme canım. Bu arabalar buraya girdiyse bir yerden de çıkmıştır. Burası da Akçay merkezdeki Luna Park. Oradan çıkarız. Bu araçlara geçiyorum. Hadi.
Haydi bakalım, bismillah dedik. İstanbul, dönüyorum. Ege Baba, sana geliyorum. Oğluma sürpriz yapacağım. Okul çıkışı onu alacağım. Çok istiyor okul çıkışı motorla onu almamı. O da bir motor tutkunu oldu. Gideyim sürpriz yapayım okul çıkışı onu bir alayım. Tabii yetişirsek yetişiriz herhalde. Saat 10 yetişiriz ya Allah'ın izniyle. Ya aslında dediğim gibi kameram daha gelmedi. Yolda konuşacağız sizlerle ama kameramız gelmediği için önce bir giriş yapıyorum. Yapabilirsem sonra çıkış videosu telefonla yapıyorum. Sonra yol çekiyorum maalesef gençler. O yüzden kusura bakmayın. Dediğim gibi bekliyoruz hala kamerayı. Gelecek inşallah. Antalya'daki serüvenimiz maalesef bitti. İstemezdim bitmesini çünkü Antalya'yı dediğim gibi çok bilmiyordum. Çok da böyle umursamıyordum yani Antalya ya işte yani Ruslara gidiyor falan filan işte ne bileyim bir tane kocaman plajı var. Yaptır. Ama o kadar çok gezilecek yeri varmış ki ben Kalkan'da kaldım. Kaş, Kalkan, Fethiye dolan dolan bitiremedim. Bir sürü yeri var. Bir sürü tarihi yerler, gezilecek yerler. Yani gidin arkadaşlar oraları bir gezin görün. Burası da Akçay'ın pazarı, halk pazarı. Köyde yetiştirip ürünlerini getiriyorlar. Buralarda satıyorlar. Çok güzel. Ben şu araya gireyim, bu araya girmeyeyim. Sıkıntı olmasın. Merhaba canım. Şöyle dursam. Evet, Çanakkale üzerinden gitmek istiyordum aslında ama dediğim gibi oğluma yetişmem lazım. O yüzden köprüden gideceğim. İyi seyirler arkadaşlar. Yolla alakalı da çok konuşmak istediğim şey var. Dediğim gibi mikrofon olmadığı için belki bir önceki videoya eve gidince montajlarken üstte ses kaydı yapabilirim. Yaşadıklarımı anlatırım. Bilemiyorum. Acemiyiz. Motorda acemiyiz. Video çekmede acemiyiz. Umarım güzel oluyordur ya videolarımız. Seyrediyorsunuz ama beğenmiyorsunuz gençler. Ne yapacağız? Ha? Abone de olmuyorsunuz. Ayıp değil mi ya? Olsanız abone falan. Para almıyoruz ha bak. Vallahi para mara almıyoruz. Beğeniye de para almıyoruz. Sıkıntı yok. Beğenebilirsiniz, abone olabilirsiniz. Vallahi para yok bak.
Evet. Evet. Yanacak mıyız? Yanacağız galiba. Evet. Diyorum ya, bu sarı ışığa hastayım ya. İstanbul hariç her yerde bu sarı ışık var.
Haydi bismillah. Gençler, Bursa'da durduk. Bursa neredeler? Yani otobandan çıktık. Otobanda çok açmadım çünkü sürekli otoban yolu düz yol. Sıkılırsınız diye çok fazla otobanda açmadım. Ama şimdi İstanbul'a kadar kapatmayacağım. Umarım güzel yollar falan filan. Kızım bir telefonu bırakın yürürken ya, ne olur. Zaten saattir otur. Nereden otobüse yetişti mi acaba? Haydi devam gençler.
Evet gençler, Orhan Gazi Köprüsü'ne girmek üzereyiz. Girmeden önceki benzinciden benzinimizi aldık. Yardır geliyorum, yardır. Bekle geliyorum oğlum.